Herkese merhaba arkadaşlar. Starship kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizlerde videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen sizler için video halinde bir araya topladım. Güzeller güzeli başarılı oyuncu Ayça Ayşin Turan'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da de devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler gelecek videolar. Görüşmek üzere videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.